Enemy down!
Mermiye kafa atan eleman. Adam mermiye bildiğiniz kafa attı ya. Şu an
Contact with enemy!
biz öndeyiz arkadaşlar. 18 yazan yer yukarı hemen sol tarafta. Yani şöyle tatlı oyun abi, ne için oynamazsınız be. Grafiklere bakın abi. Efsane grafikler. Yerler falan müthiş olmuş arkadaşlar. 60 FPS'i veriyorum, hemen bakalım. Cihazda kayıt da alıyorum arkadaşlar. Şu anda 51'lerde, 50'lerde. Yani donmadan kasmadan oynayabileceğiniz ayarları verdim sizlere. Yani cihazınızın durumuna göre değişiklik gösterebilir. FPS sabit kalmaz arkadaşlar. Asla. Aklınızda bulunsun.
Contact with enemy! Cover me!
Dur kardeşim, arkadan sıkma lan, arkadan. Lan arkamdan sıkacağınıza yüzüme gelin, düet yapalım be. Böyle miydi? Arkadaşlar herkese selamlar dostlarım. Birkaç videodur beri yorumların altında görmüş olduğum abi Call of Duty Mobile configler gelsin. Abi Call of Duty Mobile 60 FPS yapalım. Uzun zamandır beri çekmiyorsun dediniz. Arkadaşlar sizlere Call of Duty Mobile'ın videosunu hazırladım dostlar. Şimdi öncelikle hemen şundan bahsetmek istiyorum. Zip dosyalarımız şifreli arkadaşlar. Call of Duty Mobile'ın şifresini öğrenmek isteyenler, yani zip şifresini öğrenmek isteyenler Gameplay kısmından bulabilirler. Dostlar bir de like atmayı lütfen unutmayın. Call of Duty Mobile isteyenler like atsın. Like sayısına göre videosunu hazırlayacağım, zaten söylemiştim. Dostlar öncelikle Es dosya yöneticisini açacaksınız. Call of Duty Mobile oynayanlar aşağı yorumlara Call of Duty yazsın. Herkese kalp bırakacağım. Ben de bu sayede talep olup olmadığını da öğrenmiş olacağım. Öncelikle dahili depolamaya girelim. Burada benim yeni config adı altında bir tane klasörüm var biliyorsunuz. Artık zaten standart arkadaşlar bunlar. Şimdi burada Call of Duty Mobile'ı buraya attım arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde bakıp buradan hep birlikte yapacağız. Config fix lag diye geçiyor arkadaşlar. Yani gecikme yok. Herhangi bir şekilde donma yok. 60 FPS yapabileceğiniz bir config dosyası dostlar. Üzerine gelip basılı tuttuğunuz sağ en alt köşeden diğer diyorsunuz. Buraya çıkart dedikten sonra tamam diyoruz. Sonrasında dostlar hemen buraya gelen klasörden bulmamız gerekecek. Hemen nereye gelmiş? Üst tarafta. Bunu açıyoruz. Sizler bunu indirdiğinizde bu dosyaların her bir tanesi dostlar Download klasörü içerisinde olacaktır. Şimdi öncelikle dosyamızı açtık. Config, işte il2 dosyası ve diğer dosyalarımız da burada mevcut. Öncelikle config klasörü içerisindeki şu dosyamızı hemen şöyle kopyalıyoruz. Geriye doğru çıkalım arkadaşlar. Veya bakın kısa bir şekilde yapabilirdik ama olayın mantığını anlamanız için ilk başta böyle yapalım.
İlk başta buraya geldiniz. Dahili depolama diyorsunuz. Android, Data. Sonrasında dostlar Com Activision'a gireceksiniz. Call of Duty yazan. Bakın bu şekilde güncel olmasına dikkat ediniz lütfen. Yani 60 FPS ve üst performans almak isteyenler bu aşamaları mutlaka yapsınlar. Files diyoruz ve oyunumuzun dosya bölümüne eriştik. Config klasörü içerisine buradaki dosyamızı yapıştır diyoruz. Aynı dosyadan var diyor. Tümüne uygula ve üzerine yaz diyoruz. İşlemimiz başarılı bir şekilde olmuş oluyor. Tabi bitti mi? Bitmedi dostlar. Hemen şöyle geriye doğru çıkıyoruz. Yeniden buradan yeni config klasörüme girdim. Config fixlag klasörüne yeniden giriş yapıyoruz. Diğer dosyaları da bu şekilde seçiyorsunuz. Mesela şu dosyalarımızı da alabilirsiniz. Config'i attık arkadaşlar. Config'i elle yapmanızı öneriyorum. Kopyala dedik. Sonrasında yeniden başa geldim. Dahili depolama diyoruz. Android, Data, Com Activision'a giriyorsunuz arkadaşlar. Files diyorsunuz. Buraya yapıştır diyorsunuz. Tümüne uygula tikini, yani şurası yeşil olmak zorunda arkadaşlar. Burayı yeşil yaptıktan sonra üzerine yaz diyorsunuz. Biraz bekledikten sonra kopyalama işlemi başarılı diyorsa işleminiz olmuş olacaktır. Call of Duty Mobile oyuncuları mutlaka yorumlara yazsınlar arkadaşlar. Call of Duty Mobile biliyorsunuz PUBG'den neden çözünürlük olarak çok çok kat daha üstün ve güzel bir oyun arkadaşlar. Herkese de tavsiye ederim. Hatta gelin şöyle bir de bir maçımızı atalım, orada da sizlere şifreyi vermiş olalım. Bakalım testimiz nasıl olacak. Evet arkadaşlar, efsanelerin oyunu Call of Duty Mobile'ımız başladı dostlarım. Gayet güzel bir şekilde 60 FPS'lik bir sizlere config dosyası verdim. Artık sık sık oynayacağım dostlar çünkü sevmiş olduğum bir oyun. Vurma beni kardeş, dur. Sakin.
Enemy down!
Yok ediyoruz. Yok edişe devam arkadaşlar. Gayet güzel bir maç. Ya seviyorum abi, bu oyunu seviyorum. Yani sizlerden gizli oynuyorum arkadaşlar. Yalan yok. Call of Duty sevenler bana kızmasın. Dur kardeşim. Adam bizi yok edecekti az daha. Yani bayağı bir heyecanlı arkadaşlar. Silahlarımız. Oo yavaş dur. Adam aldı be. Arkadaşlar yani burada bedavaya silah desenleri, ondan sonra kıyafetlerinizi neyinizi hep alabiliyorsunuz, biliyorsunuz. Basit bir şekilde çıkartabiliyorsunuz. Abi efsane ya. Gerçekten seviyorum bu oyunu. Dur kardeşim bekle. Adamlar şurada. Acele etme. Tam bizim adammış. Bizim adam onu öldürmeden nasıl gitmiş öyle?
Target down! I'm hurt! Target's in sight!
İşte budur.
Enemy down! Back up!
Arkadaşlar bunda hassasiyet ayarlarımı, jiroskop ayarlarımı yapmıştım. Yani ben bu oyunun hastasıyım arkadaşlar. Bizim gençliğimizden beri oynarız bu oyunu. Lan vursana şunu.
Enemy down!
Mermiye kafa atan eleman. Adam mermiye bildiğiniz kafa attı ya. Şu an
Contact with enemy!
biz öndeyiz arkadaşlar. 18 yazan yer yukarı hemen sol tarafta. Yani şöyle tatlı oyun abi. Ne için oynamazsınız be? Grafiklere bakın abi. Efsane grafikler. Yerler falan müthiş olmuş arkadaşlar. 60 FPS'i veriyorum, hemen bakalım. Cihazda kayıt da alıyorum arkadaşlar. Şu anda 51'lerde, 50'lerde. Yani donmadan kasmadan oynayabileceğiniz ayarları verdim sizlere. Yani cihazınızın durumuna göre değişiklik gösterebilir. FPS sabit kalmaz arkadaşlar. Asla. Aklınızda bulunsun.
Contact with enemy! Cover me!
Dur kardeşim, arkadan sıkma lan, arkadan.
Need backup!
Lan arkamdan sıkacağınıza yüzüme gelin düet yapalım be. Öyle miydi? Adamın silahını aldık.
I'm hurt! Need backup!
Abi adama bakın be. Yok etti resmen. Güzel vurmuş. Durun bakayım. Şöyle yapalım. Şunu şöyle yukarı doğru salalım.
Enemy contact!
Dur ben şu içeridekini alacağım.
Sniper eliminated!
Bekle kardeşim, biraz sabır. İşte budur. Arkadaşlar sesleri sizlere fazla vermiyorum. Rahatsız olmayın diye. Hadi kardeşim be, bitsin artık be. Bu maç çok uzadı. Ama inşallah zevk alıyorsunuzdur arkadaşlar. Abi araçları felaket eskitmişler. Dur lan. Lan hep arkalıyor bizi be. Güzel oynuyormuş ama adam.
Sen şunu bir al bakayım.
Target down.
Arkadan bu şekilde vurulur kardeşim. İşte bu kadar. Arkadaşlar gayet güzel bir şekilde Battle Royale modları ve maçlarımız da gelecektir. Kanalımızı takip etmeyi lütfen unutmayın. Videolarımıza da şöyle güzelinden bir like bekliyorum dostlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Serinin devamını isteyenler like'a bassın. Call of Duty Mobile'ı da sizler için hazırlamış olacağım. Şu anlık görüşmek üzere.